Sizi şok edecek bir bilgiyle başlayalım. Filmlerde ve dizilerde gördüğümüz temiz olmayan yerli Amerikan halkı tasvirleri tamamen yanlış. Gerçekte koloniciler ve kovboylar en pis olanlarıydı. Bugün size bazı kabilelerin toplumsal yapısını anlatacak, genç Kızılderililerin neden kadınlardan uzak durduğunu ve bu kadınların savaşlarda nasıl savaşçı olduklarını paylaşacağım. Ayrıca göçebe kabilelerde yaşayan kızların yaşamları hakkında da şok edici bilgiler vereceğim. Öncelikle on beşinci yüzyıldaki standart güzellik anlayışına sahip bir kadını gözümüzde canlandıralım. Bu kadınlar zorlayıcı kıyafetler giyiyor, erkeklerle birlikte olmaktan sorumlu tutuluyor ve pek de haklara sahip değildi. Bu bahsettiğim soylu doğan birkaç şanslı kadın için geçerliydi. Ancak sıradan köy ve kasabalarda kadınların durumu daha da kötüydü. Kadınlar aileleri aracılığıyla, evlilikleriyle sosyal bağlantılar kurulmasına yardımcı olan birer nesne olarak görülüyor ve hiçbir hakları yoktu. En çok zoruma giden ise bu kadınların eşlerini seçememeleri. Ama kimse genellikle kötü ışıkta tasvir edilen yerli Amerikalıların kadın hakları konusunda çok daha iyi bir durumda olduğunu tahmin edemezdi. Örneğin, Rakeza kabilesinde kadınlar özel ritüellerden ve dini eğitimden sorumlu olarak topluluk içinde söz sahibiydiler. Ayrıca günlük yaşamın organizasyonu konusunda kadınlar ön plandaydı. Erkekler ise genelde yiyecek avlamakla meşguldü. Bu, toplumumuzda oluşan kalıp yargılarla kıyaslandığında oldukça farklı bir durum. Avrupa'nın büyük şehirlerinde kadınların hiçbir hakkı yoktu ve cinsel olarak da sık sık baskı altına alınıyorlardı. Genç kızlar, akrabaları tarafından eş olarak gösterilen erkeklerden kaçıyordu. Oysa Kavi kabilesinde durum tam tersiydi. Genç erkekler, kabilenin en yaşlı kadınıyla geçirecekleri bir geceden geçmeden bir aile kuramadıkları için bu durum onların gözünde bir tür zorunluluktu. Eğer kadın tatmin edilmezse, genç erkek sürekli olarak bu deneyimi tekrar yaşamak zorunda kalıyordu. Yine de kabile içindeki kadınlar her zaman cinsel yaşamın yöneticisiydi. Bazı erkeklerin kadınlardan kaçmak için ormana gitmek zorunda kaldığını duydum. Bu gerçekten ilginç bir durum. Kadınlar toplumsal yaşamın yanı sıra savaşlara da katılıyorlardı. Örneğin Amahi, Şahin, Pawnee ve Sioux gibi kabileler gerçek AMAZON kadınlarının yaşadığı yerlerdi. Bu kadınlar erkeklerle aynı savaşa katılıyor ve hatta daha fazla tehlike oluşturuyorlardı. Nedeni soracak olursanız kadınların düşmanı sırtından bıçaklama yetenekleriydi. Avrupa'da ise kadınlar düşmanların beklemediği yerlerden saldırabiliyorlardı. Hijyen konusunda o zamanlarda çok az şey biliniyordu. Orta Çağ Avrupa'sında kadınlar özel günlerinde oldukça alışılmadık ağrı kesiciler kullanıyorlardı. İçeriğinde bal, yün ve çıngı gibi maddeler bulunuyordu. Oysa Kızılderili kadınları böyle şeyler peşinde koşmuyordu ve bu onlara büyük bir sorun yaratıyordu. Kolonistler geldiklerinde kadınlara dair bakış açısı da değişti. Koloni yönetiminin ayrıcalıklarını elde etmeyi isteyen erkekler kabile kadınlarını kiralamaya veya satmaya başladılar.
Bu durum başlangıçta dostça bir ilişki kurma anlamında kabul edildi. Örneğin bazı kabileler beyaz adamdan doğan çocukların kabilelerinin güvenliği için yeni bir işbirliği sağlayacağını düşünüyorlardı. Bunun yanı sıra bazı kabileler kolonistlerle diplomatik ilişkiler kurmaktaydı. Ancak aborjinlerden kalan kabileler binlerce yıllık tarih boyunca yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Geçmişte mevcut olan iki bin iki yüz kabilenin günümüzde sadece beş yüz kadar kalmış durumda. Bugün genellikle rezervasyon alanlarında yaşıyorlar ve çoğu sefaletten muzdarip. Maddi sorunlar, işsizlik oranlarının yüksekliği, kötü yaşam koşulları gibi çeşitli sorunlarla karşı karşıyalar. Eğitim eksikliği ve yüksek gıda fiyatları gibi sorunlar Kızılderili toplumlarının yaşamlarını zorlaştırıyor. Bugün çoğu genç kadın şehirlerde çalışmakta veya kumar endüstrisinde yer almaktadır. Kumarhaneler, rezervasyon alanları için büyük bir gelir kaynağı haline geldi. Bazı insanlar geleneklerine bağlı kalarak el sanatlarıyla gelir elde etmeye çalışsalar da genel olarak genç nüfus azalmaktadır. Kızılderili kabileleri yoksullukla mücadele etmek amacıyla rezervasyonların dışına çıkmayı tercih ediyorlar. Aile yapıları zamanlarının standartlarına göre oldukça farklıydı. Kızılderililer çoğunlukla monogamiye dayalı bir yaşam sürerken poligamiye de izin veriyorlardı. İlk eş erkeği o kadar tatmin ederse erkek ikinci eşi kendi kız kardeşiyle evlenmeyi isteyebiliyordu. Bu uygulamalar Kızılderili geleneklerinde yer alan hikayelerle destekleniyordu. Kadınlar geçici olarak eş olabiliyordu ve böylece çocuk sahibi olma durumu olmadan yaşlı bekar olma kaygısını aşabiliyorlardı. Evlenme ve boşanma konusundaki yaklaşım ise oldukça praktikti. Gençler bir arada yaşayabiliyor, sorun yaşadıklarında evliliklerini sona erdirebiliyordu. Kızılderili toplumları kadınların savaş dışında bile saygı gördüğünü biliyordu. Avrupa'daki kolonistler bu yüzden kadınları rehin alarak savaşları sona erdirmek ve işbirliği sağlamak için kullanıyorlardı. Bu tür durumlar kadınları daha değerli kılıyordu. Ancak A B D'deki rezervasyonlarda kadınların durumu pek değişmiyor. Bugün toplulukların yaşadığı zorluklar ve kadınların hakları konusundaki gerçekler yürek parçalayıcı. Kızılderili kadınları tarih boyunca çalışma zorunluluğu ve çocuk bakma sorumluluğuyla karşı karşıya kaldı. Diğer kabilelerde yaşlı kadınlar yük olarak görülebiliyordu ve yetersiz gıda alıyordu. Sonuç olarak bu konuları detaylı olarak ele alacağımız için ve daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.